Alerji ilaçları da alerji yapıyor.
Hadi.
Yani bizim kullandığımız ilaçlar da yani hakikaten anti şeye, kortizole karşı bile
Antihistaminik.
Peki ne var onun bizden farklı vücudunda?
reaksiyonu var. Vücudunda hakikaten onda bin dokuz yüz on sene mi oldu? Bütün tetkikleri yaptık. Bunda bir e, vücutta alerjiye karşı bir madde eksik. Biz onu tespit ettik. Biliyoruz ama yapacak var, koruyan madde.
Kendini koruyan bir madde.
Vücudumuzda olan bir maddede çok yükseklik var kendisinde. Ters etki yapıyor ve bunun bundan sonraki bak bu yaşa kadar getirdik. Hiçbir şey olmuyor.
Tabii kaç yaşındasınız anne?
İnşallah.
Zaten biraz yani bu şeyidir, çok da evamlandırmamak lazım.
Allah sana sayesinde, hocam sayesinde yaşıyor.
Tabii onu diyeceğim.
Yani, yani evet. Böyle sonra evet.
Aslında bize çok iyi bir örneksiniz siz. Bak bu yaşa kadar gayet de sağlıklı görünüyorsunuz.
Daha da götürecek.
Elhamdülillah.
Allah sağlık, sıhhat, uzun ömür versin size.
Amin. Amin.
Hassas hassas yapısı var.
Hepsi. Hepsi.
Fazla kafaya takmamak lazım. Yani biraz düşünceli hastamızdır.
Şimdi Fidaye Hanım'ın e, bu konuda çok sorun olacağını zannetmiyorum ama çok önemli bir ilaç etkileşimi daha var. E, doğum kontrol hapı kullananlar da var.
Ya evet.
Doğum kontrol hapı kullananlar antibiyotik kullanmaya başladıklarında ya doğum kontrol hapının etkisi azalıyor ve çocuk olma riski artıyor ki bu da önemli bir komplikasyon olabilir.
Evet.
Tabii.
Bazen hayat kaybediyor, bazen yeni hayatlar oluşuyor ama tabii istenmeyen bir çocuk olabilir. Ama bazen de antibiyotiğin etkisiyle antibiyotiğin etkisi azalıyor bu sefer. O zaman fayda etmiyor.
Bir de bu şartlarda yeni bir hayat bile oluşsa nasıl olur diye düşünüyorum yani. O çocuk ne kadar sağlıklı.
Yok, onda çok sorun olmaz. Çünkü bu da çok sorulan bir konu. E, o daha çocuğun oluşum döneminde alınan ilaçların uzun vadeli vücutta kalıcı etkisi yoksa o anda etkili ilaçların bebeğe bir etkisi olmaz. Yani bebeğe etkisi olmaz derken orada ya hep ya hiç kuralı geçerlidir. Ya yaşar ya yaşamaz. Yani sakat bir çocuk olmaz o dönemde. Ama gerçekten özellikle doğum kontrol hapı kullananlar için çok önemli. Aldığı antibiyotikler onları etkiliyor.
Bu da çok enteresan. Nereden nereye geldi?
Dikkatli olmak lazım.
Tabii bu, bu çok önemli. Bunu, bu örnekleri çok arttırmak mümkün.
Çok.
Birbirlerinin etkilerini potansiyel. Mesela karaciğer üzerine ilaçlar ya karaciğerden ya da böbreklerden atılır. Birçok ilacın karaciğer atılımı birden olursa bunlar karaciğeri de bozabilir. Yani ilaç seçerken yarısı böbreklerden atılan, yarısı karaciğerden atılan ilaçları da seçmek. Yani hekimlik bir ustalık işi. Aytuğ Bey'in söylediği gibi her uzman kendi bilimindeki ilaçları bilecek, ona göre önlemini alacak. Yani Aytuğ Bey'e böyle bir hasta gelmiş, sen doğum kontrol hep alıyorsun, hamile olamazsın demez.
Hmm, tabii.
Çünkü böyle bir takım şeyleri de bilir.
Onu bilir.
Çünkü fakat işte bunları hastalara anlatmak, hastayı başlangıçta bilinçlendirmek, daha doğrusu hastayı tanımak lazım.
İşin güzel tarafı şimdi biz de biliyoruz. Yalnız bir şey var. Antibiyotikler deyince Aytuğ, antibiyotikleri de biz artık peynir ekmek gibi yemeye başladık. Yani içiyoruz çok, değil mi?
Şimdi zaten ben de onu ona geleceğim aynı konuya. Şimdi düşünün ki biz bu kadar oku, bu kadar sene bu işi yap, hala kendi bilgimizden gördüğün gibi işte onu da bilemeyiz ama bunu da bilemeyiz diye konuşurken birdenbire bizim komşumuz Ayşe teyze her şeyi biliyor. Yani biz otuz senedir uğraşıyoruz bilemiyoruz ama Ayşe teyze hepsini biliyor.
Tamamen iyi niyetle o da aslında ama
Sen diyor böyleysen al bu ilacı sana iyi gelir deyip antibiyotiği veriyor.
Tabii. Bu da tabii çok önemli. Şimdi antibiyotikler, mikroplar çok akıllı. Mikroplara karşı kullandığımız antibiyotikler, onlara karşı mikroplar direnç geliştirir.
Yani antibiyotikler hayat kurtarıcıdır. Gerekli, uygun olduğu anlarda. Eskiden niye ölümler çokmuş? Kara hastalık oldu, öldü diyorlardı. Penisilinden önce herkes ölüyordu neredeyse. Antibiyotik döneminden önce. Şimdi antibiyotikler çıktı. Fakat bizi ikinci bir tehlike bekliyor. Konu komşunun önerisiyle alınan antibiyotiklerin direnç sorunları ortaya çıkıyor. Yani iki tane alıyor, bir antibiyotik iki gün kullanılmadan önce ateş düştüyse o antibiyotiğe ihtiyaç var mıydı diye düşünmek lazım. Yani bir tane aldınız, Ayşe Hanım verdi, yarın iyileştim, böyle bir şey olamaz. Yani o anda antibiyotiğe ihtiyaç yoktu, iyileşeceği vardı demektir bu. O nedenle çok önemli. Bir antibiyotik başlanıldığı anda en az direnç gelişmesin düşüncesiyle beş, en az beş gün. Ortalama bir hafta on gün mutlaka ilaca tam uygun dozda devam etmek gerekebilir. Antibiyotikler etkileşebilir, etkilerini arttırabilir, etkilerini silebilir. İkisi birden kullanıldığı anda toksik olabilir. O nedenle Ayşe Hanım teyzenin, Fatma Hanım, Ayşe ve Fatmalar bize kızmasın. Hep onlara örnek veriyoruz.
Evet.
Peki hocam, şimdi çok az
Fidaye de yok ama.